5 parti başkanına Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve birer bakanlık garanti edince kendinizi onlara Cumhurbaşkanı adayı ilan ettirdiniz. Ve sonra dediniz ki ben ne yapabilirim? Liderler karar verdi. Demek suretiyle de aklımızla alay ettiniz. Son girdiğim 5 seçimden de alnımın akı ile çıktım. Beni bazı belediye başkanları ve milletvekilleriyle karıştırmayın. Mevzu vatan ise koltuk teferruattır benim açımdan. Benim bu işte menfaatim ne olacak? Koltuk elden gitmesin de ne olursa olsun diye düşünenler ile yürüdüğünüz için zaten kaybettik. Sizi partiyi yönetememekle ilgili çok eleştirdim. Çok mektup yazdım, mail attım, hiç ciddiye alınmadım. Ama sizin hakkınızda insani yönlerinizle ilgili hiç olumsuz bir sözüm olmadı. İyi bir insansınız. İyi bir abisiniz. İyi bir baba, iyi bir eş, iyi bir dedesiniz. Ama başarılı bir siyasetçi olamadınız. Ayrıca terör örgütlerine tepkinizi bilmekle birlikte partiyi terör sevicilerinden uzak tutmakta yanlış algıların oluşmaması bakımından fayda görüyorum. Sayın Genel Başkanım, bu mektup size yazdığım son mektuptur. Memleketinizi sevdiğinizi, çocuklarınızın geleceğini düşündüğünüzü biliyorum. Bu durumda Türkiye'nin önünü açınız. Kongreler takvimini hemen başlatıp kurultayda aday olmayacağınızı açıklayınız. Bunu yapar iseniz milyonların hayır duası ile birlikte tarihteki saygın yerinizi alırsınız. Bu yönde bir açıklama yapmanız yerel seçimden önce partileri büyük ölçüde rahatlatır. Değişim heyecanı ve mücadele ruhunu ve iradesini yeniden yüceltir. Bir kenara bırakıp, koltuk kaygısını bir tarafa bırakıp, evet Tanju Özcan doğru söylüyor, değişim şart. Sayın Genel Başkanımızı da güzelce emekli edip saygıyla kendisine uğurlayalım istiyorum. Onu ben bilmem. Benim sürem 13'ünde doluyor. Ben bugüne kadar söylediklerimin arkasındayım. Yaptıklarımın da arkasındayım. Hatalarım oldu zaman zaman. Özür dilemekten çekinen bir siyasetçi de olmadım. Ama hep içten konuştum, samimi konuştum. İçten ve samimi oldum. Bundan sonraki siyasi hayatım beni nereye götürürse oraya giderim. Eve gitmem gerekiyorsa evime dönerim. Başka bir hareket yapmam gerekiyorsa onu yapmaktan da çekinmem.